Şimdi T-Rex'ler saldırıyor. Karguli arada kaldı. Evet. Oha, Rainbow'lar çok hızlı geldi. Ye, elini aldı, çakıyor, kafa attı. Abi Rainbow deli deli, Rainbow Friends'ler deli. Büyük kapışma başladı. Birbirlerine girdiler. Şu an çok büyük dövüş oluyor. Lan vurun oğlum. Yakalayın. Biriniz ısırın şunu. Biriniz ısırın. Abi her tarafı Creeper doldurdum. Böyle ağzından çıkardığı iplerle beraber Karguli'yi yakalayıp uçurdu. Abi efsane kapışma başladı. Abi Shrek'in suratına bak bak bak. Ordunun komutanı karşınızda gördüğünüz gibi minik bir koyuncuk.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ha. Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayıp sen de şimdi kanalımıza abone olabilirsin.
Ve hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Hepinizin sabırsızlıkla beklediği efsane Gmod kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane yeni kadrolarla karşınızdayım. Şöyle yapalım. Kadrolarımızı şimdi hemen tanıyalım mı? Hadi bakalım. Five Nights Freddy's Security Breach karakterleri. Minecraft karakterleri. Yeni eklenen Rainbow Friends karakterleri. Vazgeçilmezimiz Hello Neighbor iki karakterleri. Sonic karakterleri. Poppy Playtime karakterleri. Batman karakterleri. Dinozorlarımız ve Siren Kafa karakterleri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün efsanevi kadrolarla karşınızda olacağım. Yeni eklenen burada Rainbow Friends karakterlerimiz var. Hepiniz böyle Rainbow Friends'lere bir hoş geldin deyin. Salyalı arkanda tam olarak güçlü ve kaslı bir Rainbow Blue Monster daha var. Arkadaşlar şurada bir salyalımız var. Bu arkada büyük var. Bunları kapıştıracağız bu arada. Hello Neighbor karakterlerimiz, Siren kafamız, Sonic'lerimiz, Poppy Playtime'lar, Batman'ler, dinozorlarımız, Security Breach'lerimiz, Minecraft'larımız hepsi burada. Hemen yorumlarınızla beraber savaşlarımıza başlıyoruz. Şimdi videoya güzel bir like bırakıp kanalda abone olmayı unutmayın. Daha çok bu şekilde Gmod videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden en az böyle bir üç bin like bekliyorum. Hadi bakalım hemen yorumlarınıza geçip şu kapışmalara başlayalım. Evet arkadaşlar, yorumlarınıza geldik. Şöyle diyeyim ben size, iki yüz ellinin üzerinde yorum aldık. iki yüz elli tane kapışmayı bir videoda yapamayacağımızı hepiniz biliyorsunuz. Bu şekilde seri halinde videolar yapmaya devam edeceğim ama şöyle yapacağız. En son yazdığınız video yorumlarına, yani şu anki videonun yorumlarına kapışma yazmayın arkadaşlar. Bu kapışmaları yapamayabiliriz. Ama bir önceki Gmod kapışması videomuzun yorumlarına yazan yorumları tek tek kapıştırmaya çalışacağım. Bundan sonraki videolarda yine o kapışmaları da yapacağız. Farklı kapışmalar da yapacağız. Şimdi ilk yorumdan başlıyorum. Dolphin demiş ki beş tane Shadow, beş tane beyaz Sonic demiş. bir tane Karguli'ye karşı kapıştır. Hadi bakalım. Evet, hemen beş tane Shadow'u ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bunun yanına beyaz Sonic bakacağız, var mı? Arkadaşlar beyaz yok ama şöyle e, Silver Sonic'lerimiz var elimizde. Silver Sonic koyalım. Bunların karşısına Karguli atacağız. Abi Karguli bunları lüpler. Hop.
Bir tane Karguli şu orduya karşı. Arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntı var. Yani bu kapışmayı yapacağız ama Sonic'ler genelde savaşmıyor. Karguli'ye karşı savaşmazsalar Sonic'lerin savaşma özelliğini bir türlü aktif edemedim. Sonic'ler sadece kendilerinin düşman olduğu karakterlere karşı savaştılar şu ana kadar. Şu an savaşmazsalar Sonic'lerle ilgili savaşmaları iptal edeceğiz. Yani onlarla ilgili yorumları yapmayacağız. Ama farklı şekilde Sonic'lerin kapıştığı adamlar var. Onları size göstereceğim. Şimdi ben hemen şu kapışmayı başlatayım, bakalım ne olacak. Evet, başlattım. Karguli saldırıyor. Sonic'ler Karguli saldırıyor mu? Aynen arkadaşlar, bakın. Sonic'ler kafasına göre geziyor. Karguli gidip onları yakalıyor. Evet arkadaşlar, yani şöyle bir sıkıntı var. Karguli bunların hepsini tek tek yiyecek. Burayı bir geçelim, dur. Şimdi arkadaşlar Sonic'ler kimlere karşı savaşıyor? Şimdi size göstereceğim. Sonic'leri koyduk. Normal karakterlerin hiçbirine karşı savaşmıyorlar ancak şu karakterlere karşı savaşıyorlar arkadaşlar. Bakın şunları koydum, başlatayım, bunlara saldıracaklar. Bakın şimdi izleyin. Bakın birbirlerine girdiler. Arkadaşlar Sonic'ler sadece bu karakterlere karşı savaşıyorlar. Diğer karakterlere karşı savaşmadıklarını gördüm. O yüzden Sonic'lerin direkt olarak şu an yorumlardan Sonic kapışmalarını kaldırıyorum. Sonic'lerle ilgili farklı bir tane paket bulmaya çalışacağım. Savaşan bir paket bulmaya çalışacağım. Ondan sonra Sonic'leri yine dahil edeceğim. Şimdi diğer yoruma. Evet, çılgın kardeşler demiş ki abi T-Rex versus Karguli. Abi bu Karguli'yi çok büyüttük geçen video. Bakalım bu sefer T-Rex'e karşı ne yapacak? Evet arkadaşlar, hemen şöyle T-Rex'lerimizi yerleştirelim. üç tane koyalım. Yani öyle az olduğu zaman kapışma çok eğlenceli olmuyor. Hatta abi beş tane koyalım. Şimdi beş T-Rex versus önce bir Karguli yapacağım. Bu arada arkadaşlar elimde iki çeşit Karguli var. Önce kolay Karguli'yi koyacağım. Bu kolay olan Karguli. Bakalım bunu T-Rex'ler yenebilecek mi? Bu basit Karguli. Bakın bu zorlu Karguli değil. Bir tane Karguli var. Allah yenmediği yok. Şimdi bunu bir başlatalım. Başlayın bakalım. Evet. Şimdi T-Rex'ler saldırıyor. Karguli arada kaldı. Uuu, T-Rex'in birini indirdi. Kolay Karguli. Oha, T-Rex'in ikincisini de indirdi. Abi yiyemiyorlar lan. Yuh. üç T-Rex gitti, hala Karguli yaşıyor. dört T-Rex gitti. Yemin ederim leşlerini serdi. Abi şuraya bak. Abi T-Rex'lerin leşini yere serdi. Şuraya bak. Adam tek başına, şu Karguli tek başına T-Rex'lerin leşini serdi. Bir dakika, zorlu Karguli'yi izleyin. Ona on tane koyacağım. Şimdi arkadaşlar bakın izleyin. Zorlu Karguli'ye karşı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi on T-Rex'e karşı bir tane zorlu Karguli atacağım. Bakın ne hale getirecek burayı. Evet şu. Arkadaşlar bu zorlu Karguli. Aslında hani siz farkına varmıyorsunuz ama mod olarak farklı bir moddan alıyorum bunu. Bu en güçlü Karguli bu. Bakın şimdi T-Rex'lere ne yapıyor bu. Başlattım şu an. İzleyin. bir. Bak.
Yemek gibi yiyecek hepsini. Bak bak bir, iki, iki gitti, üç gitti. Geliyorlar. dört, dört. Bak bak bak. beş. Şu an yemek gibi hepsini yiyor. altı. Abi bak bak. Hop. T-Rex geldiğinde dokunmadan yutuluyor. Bak daha hop ısıracakken bir tane daha geliyor son. Oy oğlum nereye gidiyorsun? Karguli T-Rex'e saldır. Atlıyor bu sefer, bundan kaçıyor. Aa. Gördüğünüz gibi bu zorlu karguli arkadaşlar, bu normal karguliyi de bir saniyede yutabiliyor. Hani az önce koyduğum karguliyi bu karguli lak diye yok ediyor. O yüzden bu kargulinin yenemediği kimseyi şu ana kadar görmedim. Ama bununla ilgili kapışmalar yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar Rainbow Friends karakterleri yeni geldiği için Karguli versus Rainbow Friends atalım. Şimdi siz de yorumlara kim kazanır diye yazın. Ben hemen Karguli versus Rainbow Friends başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar yeni sevimli ağzından salya akan bizim Rainbow Friends karakterimize önce bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin Rainbow Friends. Bizim Gmod kapışmalarımıza. Abi salyaya bak, salyaya. Şu salyaya bakın lan bak. Fışıt fışıt aşağı yukarı akıp çıkıyor. Şimdi Rainbow Friends'ten beş tane attım. Yani Karguli aşırı güçlü olduğu için karşısına bir Karguli atalım bakalım ne olacak. Önce kolay Karguli atacağım arkadaşlar. Şöyle ee, şuraya bir tane kolay Karguli atalım. Çünkü çok güçlü Karguli. Yani Karguli'yi niye bu kadar güçlü yapmışlar bilmiyorum ama başlatıyorum. Hadi bakalım. Evet. Oha, Rainbow'lar çok hızlı geldi. Ne yapıyorlar lan? Bir Rainbow gitti aradan. Rainbow'lar saldırıyor ama Ye, elini aldı, çakıyor, kafa attı. Oha, Rainbow nasıl saldırıyor? Şunlara bakın. Karguli kaçtı. Rainbow'lar kazandı. Karguli kaçtı gitti. Abi Rainbow Friends'ler deliymiş lan. Aa, peşine gidiyorlar. Peşine gidiyorlar, ne olacak? Teke tek kapışıyor şurada bir tane. Abi vuruyor. Rainbow öldü. Rainbow öldü. Gene Karguli kazandı burada. Bir dakika, birbirlerine iyi girdiler. Kazanmadı. Bir dakika, Rainbow'lar kazanmamış. Çok kötü kapışma oluyor. Abi şuraya bak. Efsane kapışma oluyor. Rainbow Friends'e bak, deli gibi Karguli'nin peşine koşuyor. Birbirlerine girdi. iki ikiye bir kaldı şu an. Karguli gene kaçıyor. Taktik yapıyor arkadaşlar. Efsane kapışma şu an. Gerçekten var ya, hayret edilecek bir şey var. Yuh yuh yuh, Rainbow'lara bak. Abi Rainbow deli deli, Rainbow Friends'ler deli. Abi yetişemiyorum. Oğlum Karguli pis kaçıyor. Arkadaşlar kaçtığından dolayı Karguli'yi... Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Büyük olay var şu an. Büyük olay var, yakaladılar. Bıraktı tekrar. Karguli kaçtığı için yenilmiş sayacağım. Çünkü çok kaçıyor. Ya böyle savaş olmaz ki abi. Baksana sürekli kaçıyor. Arkadaşlar ben bunu saymıyorum. Çünkü Karguli'yi yenilmiş saydım. Tamam beşe bir ama Karguli'ye güveniyordum abi ben. Ya şuraya bak. Ağzını burnu... <laughs> Abi Rainbow Friends'ler resmen Karguli'yi kovalaya dursun. İkinci Karguli'ye geçiyorum ben. Yakaladılar bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi Rainbow Friends karakterleri Karguli'yi kovaladı kovaladı, Karguli de kaçtı. Karguli korkan teki sayıyorum şu an o Karguli'yi. Ama bir de zorlu Karguli var. Onu ekleyelim bakalım ne olacak. Şimdi bir, iki, üç tane Rainbow Friends karakteri koyuyorum. Bunların karşısına zorlu karguli ekleyeceğim. Karşılarına zorlu karguliyi attım. Arkadaşlar bu karguli tam başa bela. Yani bu dokunduğu anda yok eden karguli. Şimdi üç tane Rainbow Friends bu karguliyi yenebilecek mi çok merak ediyorum. Bir deneyelim. Başlar. Biri gitti. Yakaladılar şu an, yakaladılar, vuruyorlar. Bakalım ne olacak? Bıraktı. Hala savaşıyorlar. Şu an tekrar yakaladı. Biri daha gitti. Karguli rahat durmuyor. Rainbow Friends'lere saldırıyor ama abi Rainbow Friends'leri tutuyordum ben ya. Nasıl yener abi? Bundan nasıl kurtulacağız ya? Şu var ya cidden başa bela. Yani bu karguli gerçekten başa bela. Arkadaşlar Rainbow Friends'leri bir dahaki bölüme saklıyorum. Sadece bir kere deneme yaptık. Diğer Rainbow Friends karakterlerimiz de var biliyorsunuz. Yani şu karakterlerin arkadaşlar hepsini kapıştıracağız. Yani bu karakterimizi, şunu ve diğer karakterimizi de, bunların da hepsini kapıştıracağız ama bunları bir dahaki videoya saklıyorum. Sadece çok merak ediyordum. Blue Monster, yani bizim Rainbow Friends'teki mavi canavarımız neler yapar onu merak ediyordum. O yüzden küçük bir kapışma yaptık. Bir dahaki videoda bu karakterlerle efsane yeni karakterler de getireceğim. Onları da kapıştıracağız. Yorumlarınıza devam edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yorumumuzda ne demiş arkadaşımız? Five Nights Freddy'deki Bonnie versus Shrek yapar mısın demiş. Hemen yapalım. Evet şimdi hemen kapışmamızı yapalım. Şöyle Bonnie'leri atalım ama arkadaşlar böyle birer tane kapıştırmayacağım. Bundan sonra en az beş ve üzeri kapışma yapacağım. Hatta şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapışmaları böyle çoklu çoklu yaparsak arkadaşlar savaş gibi oluyor. Az yaptığımız zaman çok eğlenceli olmuyor. Şimdi karşısına Shrek'leri dizelim. Evet, Shrek'lerimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de Shrek koyduk. Efsane iki ordu. Arkadaşımızın yorumundaki kapışmaya hemen başlayalım. Başlayın bakalım dedik. Evet, büyük kapışma başladı. Birbirlerine girdiler. Şu an çok büyük dövüş oluyor. Çok büyük dövüş falan olmadı ya. Shrek'ler bir saniyede öldü. Şöyle yapalım. Bir tane Bonnie versus on tane Shrek. Evet arkadaşlar, ben Bonnie'nin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Şimdi şöyle bire on beş deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Başla. Başla. Evet. bire on beş. bire on beş. Oy oy. Oy. Bir dakika bir dakika, işler çok karıştı. Abi bir dakika, Bonnie'yi güçsüz sanmayın arkadaşlar. Dokunduğunu öldürüyor şu an bak. Uy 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 uy. Allah'ım. Abi Bonnie versus şu an aklıma geldi. Karguli yapacağım. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Valla Bonnie versus Karguli yapmazsam gerçekten yani çok üzülürüm. Çünkü şu an Shrek'lerin ağzını burnunu dağıttığını görünce Bonnie, şimdi Karguli ile bakalım ne yapacak. Evet, Karguli versus Bonnie'lere başlıyorum. Hadi bakalım. Evet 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 Karguli versus Bonnie. Hadi Bonnie'ler Karguli'ye saldırmıyor. Ama Bonnie Karguli'ye niye saldırmaz? Ama bu çok kötü. Bak demin Shrek'lere saldırdılar.
Bunda bir hata var. Şimdi bir dakika, şu Bonnie'leri koyduk. Karşısına diğer Karguli'yi koyalım. Çünkü bunlar saldırmıyor Karguli'ye. Ve diğer Karguli'yi koydum şu an arkadaşlar. Ve karşısında üç tane Bonnie var. Yine Bonnie'ler saldırmazsa bir şey demeyeceğim ama Bonnie'ler çok güçlü gerçekten. Bakalım Karguli'ye saldıracaklar mı? Hadi bakalım. Evet. Oy, bu, bu Karguli çok güçlü abi. Abi yok. Tövbe estağfurullah. Bir saldırmıyorlar. İki zaten... Bu Karguli'den ne çektik abi, dokunduğunu yok ediyor ya. Neyse ben diğer yoruma geçiyorum. Evet arkadaşlar, Karguli versus dev canavar Huggy Wuggy ordusu. Hemen yapalım. Evet şimdi geldik efsane kapışmalarından bir tanesine, Karguli versus dev canavar Huggy Wuggy ordusu. Yani bir ilginç geldi ama Huggy Wuggy'leri yenecek abi bu Karguli'yi bence. Yani Karguli ne kadar saldırsa da ağzı burnu dağılacak gibi geliyor bana. Başlıyorum. Hop. Ve hadi bakalım ne olacak. Hadi oğlum, hadi dostum. Hadi dostum. Oğlum yenersiniz şunu. Lan vurun oğlum. Yakalayın, biriniz ısırın şunu. Biriniz ısırın. Oğlum ısırın biriniz daha. Hadi oğlum. Abi nasıl saldırıyorlar, şuraya bak. Karguli nerede? Karguli'yi fırlattılar, aşağı fırlattılar şu an. Karguli'yi fırlattılar ve peşine bir tanesi gitti. Onu yedi hemen. Eyvah, onu hemen yedi. Abi oyu onu da yedi. Aşağı geleni yiyor. Uy, uy. Karguli nereye gitti? Abi Karguli nereye gitti? Abi nereye gitti bu adam? E bunlar burada garip garip kaldı. Karguli'yi bulam ta şurada ışın. Allah iyiliğini versin Karguli. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ama yani bu savaşı şöyle söyleyeyim. Karguli'nin dokunduğu yok oluyor. Karguli'yle birini kapıştırmayacaksın abi. Yok ediyor adam. Karguli Karguli'yi kapıştırın, bu Karguli öbür Karguli'yi yedi. Yani burada kazanan Karguli. Huggy Wuggy ordusu yeni yenildi. Biz diğer yoruma geçelim. Evet arkadaşlar, Minecraft karakterlerinden isteyen bir arkadaşımız olmuş. on Creeper, on Huggy Wuggy. Hemen yapalım, ben de çok merak ediyorum. Böyle farklı gelmesi daha güzel. Arkadaşlar Minecraft karakterlerini ben de çok merak ediyorum neler yapar diye. Huggy Wuggy on tane, on tane de Creeper kapıştıralım. Şimdi hemen önce Creeper'larımızı koyalım abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi kapıştırmayı artırıyorum. on beş Creeper versus bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane de Huggy Wuggy koydum arkadaşlar. Bakalım on beş Huggy Wuggy mi, on beş Creeper mı? Başlıyorum. Başlattım. Evet. Evet. Abi ne yaptı bunlar? Huggy Wuggy kesinlikle canavar ya Huggy Wuggy. Böyle bir şey yok. Zavallı Creeper'lar patlayamadılar bile. Şöyle Creeper'ları bir artıralım mı? Buraya dolduracağım Creeper'ı. Bakalım yok edebilecekler mi patlayarak buradaki Huggy Wuggy'leri. Abi her tarafı Creeper doldurdum. Abi çok büyük savaş, çok büyük savaş.
Ha, bu ne? Yok böyle bir şey. Yok etmek falan değil. Patlasalar bile hiçbir şekilde Huggy Wuggy'ler yaralanmıyor arkadaşlar. Bakın bir tane ölen Huggy Wuggy yok. Aynen, bir tane <laughs> ölen Huggy Wuggy yok. Ya burada bariz Huggy Wuggy şampiyon. Yapacak bir şey yok. Diğer yoruma geçiyorum. Evet, Yağız arkadaşımız da Huggy Wuggy versus Sonic demiş ama arkadaşlar Sonic'ler şu an hala kapışmıyor. Onları düzeltemedim bir türlü. O yüzden bu yorumu geçiyorum. Evet, Huggy Wuggy versus D on yedi yanına B Breaking News yap demiş. <laughs> Abi böyle bir şey yok. Bir bakalım ne olacak. Şimdi önce arkadaşlar Huggy Wuggy'lerimizi bir ekleyelim bakalım. Şöyle bir tane eklemeyelim arkadaşlar. En az bir on tane yine ekleyelim. Şimdi bunun karşısına D on yedi koyacağız arkadaşlar. Ama D on yedi çok büyük değil mi ya? Tövbe estağfurullah. Ha, bunun kapışma imkanı var mı bu karakterin? Tövbe oğlum, oyundan çıktım. Şimdi şunla, şu karakterle Huggy Wuggy kapıştıracağız. E başlasın bakalım. Başla. Oha, Huggy Wuggy'lere bak, üstüne atlıyorlar. Huggy Wuggy'ler yendi. Bir dakika, bir, bir sıkıntı var bu işte. Şimdi elimizde daha küçük D on yedi yok mu? Oha, oha. Oha oğlum, bundan ben korktum. Lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Abi şunun büyüklüğüne bak, beni korkuttu. Bir dakika arkadaşlar, bununla bir şeyleri kapıştırmam lazım. Hemen bunun karşısına Karguli'yi koyacağım. Şu an oyunun en güçlü Karguli'sini seçtim. Koyuyorum şuraya. Koydum. Bakalım ne olacak? Oha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Böyle ağzından çıkardığı iplerle beraber Karguli'yi yakalayıp uçurdu. Bakın bakın. Bakın Karguli'yi iplerle yakalıyor. Abi dur, bu nasıl bir karakter? Oğlum D on yedi dur. Abi bunun karşısında, D on yedinin karşısında biraz canavar Huggy Wuggy atalım, bakalım ne olacak. Bakalım ne... Abi anında yok ediyor. Anında yok ediyor bakın. Şu an bir sürü koydum. Abi a- Evet, yeni yenilmezimizi bulduk arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşayım. Yani uzaklaşmak zorundayım. Yeni yenilmez karakterimiz arkadaşlar D on yedi oldu. D on yedi götüşünü bana dönme dostum. <laughs> Şu tipe bak. Abi şu tipe bak. Yıldırım atıyor. Yukarıdan doğru böyle ipler falan sarıyor. Bunun karşısında var ya ne kadar karakter varsa doldurmak lazım. Karşısına birkaç tane e, siren adam koyacağım bunun.
Şöyle beş altı tane siren adam koydum. Siren adamlar ona doğru gidiyor ama hiçbir şekilde kıpırdayamıyorlar şu an. Hayır abi, siren adamlar gider gitmez. Abi bakın. Koyduğumu yok ediyor. Bakın koyuyorum, o yok ediyor. Arkadaşlar Day on yedi ile yapılacak tüm V S'ler direkt kaybedilmiş sayılabilir. Bakın ipler yolluyor ağzından doğru, onları yakalamaya çalışıyor. Mesela karşısına bakın arkadaşlar, şimdi dev dinozorlar koyacağım. Arkadaşlar bunlar dev dinozorlar. Abi yıldırım atıp yok ediyor direkt. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu adamın, yani adam mı diyeyim ne diyeyim, uzaklaştıkça da büyüyor. Abi uzaklaşamıyorum. Arkadaşlar Day on yedi kadar güçlü bir şey görmedim. Ne karguliymiş ne bir şeymiş, hepsi fasafiso. Dokunduğunu yok ediyor. Day on yedi bariz lider. Ben diğer yoruma geçiyorum. Evet, yani Day on yediyi arkadaşlar daha önce hiç denememiştim. Gerçekten bu kadar güçlü olabileceğini de bilmiyordum ama efsaneymiş, ona bir şey demiyorum. Diğer yoruma geçelim bakalım. Evet, arkadaşımız da demiş ki bütün karakterlerle dinozorlar olsun. Yani şöyle bir karışık bir ordu yapalım bakalım. Şimdi arkadaşlar çok da fazla koyamayız. Yani oyunun donacağına adım gibi eminim de. Şimdi şöyle bir şey var abi. Buradaki dinozorlar bir takım olacak da. Abi şunlar birbirini yiyecek. Bunlar hep arka, ayrı gruptan. Yani şurada Hello Neighbor karakterlerimiz var. Poppy Playtime karakterlerimiz var. Five Nights at Freddy's Security Breach karakterlerimiz var. Yani bunlar birbirine girecekler karşı takım. Öbür takım birbirine tutacak. Başlatıyorum yani çok saçma bir savaş olacak. Başlayın. Başlayın. Hadi dostum. Abi birbirlerini yiyorlar. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Neler oluyor? Abi efsane kapışma başladı. Herkes birbirini yiyor şu an. Biri öbürünü, öbürü öbürüne. Dinozorlar birbirine saldırmıyor sadece ama. Abi kimler kaldı burada? Abi bu tavşan Leyla gibi geziyor. Uy, bıyıklı herkesi dağıttı şu an. Bıyıklı yanlış adamlara yakalıyorsun. Bıyıklı o senin takımından. Bıyıklıya bak. Önüne geleni yakalıyor. Oy! Oğlum ne oldu orada? Ayakta kalanlar kimler? Arkadaşlar Security Breach karakterleri ayakta kaldı. Yani Freddy'miz olsun, diğer karakterler olsun, bunlar ayakta kaldı. <laughs> Diğerleri öldü. Yani Security Breach burada e, şampiyon diyebiliriz ama biraz saçma bir savaş oldu. Yani dinozorlar saldırırken onlara diğer karakterler, Huggy Wuggy'ler falan böyle Security Breach'lerle Hello Neighbor'larla birbirine girdiler ama Security Breach bariz olarak şampiyon oldu burada. Evet arkadaşlar diğer yoruma geldik. Ünsal Karaaslan demiş ki oğlum Ozan demiş Sonic ile Super Sonic kapışması istiyormuş. Evet dediğim gibi arkadaşlar Super Sonic ve Sonic'ler şu an kapışmıyorlar. Yani keşke kapışsalar birbirleriyle, bir deneyelim Sonic versus Super Sonic. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şunlar e, Süper Sonic'lerimiz. Bunun karşısında Sonic Exe. Sonic Exe ne? Yani Sonic Exe bu mu? Bu değilse de arkadaşlar elimde de başka Sonic yok. Şu an yani normal Sonic'lerle sarı Sonic'leri, yani Süper Sonic'leri deneyeceğim. Ama kapışmayacaklarına eminim. Bir bakalım ne yapacaklar. Başla.
Yok arkadaşlar. Yani Sonic'lerde bir problem var. Bir türlü çözemedim. Birbirlerine girmiyorlar. Abi bunlar dost canlısı. Yani arkadaş canlısı. Yapacak bir şey yok. Diğer yoruma geçiyorum. Pro Admin de demiş ki Sonic versus Huggy Wuggy demiş. Yapacak bir şey yok kardeşim. Yani Sonic'ler savaşmıyor. O yüzden Sonic'leri iptal ediyoruz. Diğer yoruma geçiyorum. Evet, Mirkamil de demiş ki arkadaşlar Granny versus Sonic. Yine dediğim gibi Granny versus Sonic yapamıyoruz. Sonic'ler savaşmıyor, üzgünüm. Evet, diğer arkadaşlarımızdan bir Necla Eren demiş ki Shrek versus Creeper yapabiliriz. Evet, geldik Shrek versus Creeper'lara. Yani Shrek'leri koyduk arkadaşlar. Creeper'ları da koyduk. Creeper'ları fazla koymamın sebebi de şu. Yani hmm, Shrek'ler güçlü kaçabilir. O yüzden birazcık Creeper'ları fazla koydum. Başlatıyorum. Hadi bakalım. Abi Creeper'lar kendi kendilerini patlattılar ya. Creeper'ları daire şeklinde koyalım. Şimdi arkadaşlar Creeper'ları şöyle etrafa yayalım. Birbirlerini patlatıyorlar arkadaşlar. Birbirlerini patlatıp birbirlerini öldürüyorlar. Yani o zaman da bir manası kalmıyor. Şöyle Creeper'ları şöyle koyalım. Ortaya e, Shrek'leri yem gibi koyalım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane de Shrek koydum şimdi. <laughs> Çok komik bir şey olacak bu ama Shrek'ler ortada, etrafları Creeper'larla kaplı bir ordu. Bakalım ne olacak. Başla! Başla! Evet. Abi durun lan. <laughs> Abi yapacak bir şey yok. Shrek'ler Creeper'ları tokatlaya tokatlaya patlattı. Abi Shrek'in suratına bak bak bak. O resmen var ya kan çanağına dönmüş suratı. Diğer yoruma geçelim. Evet, Hatice Ceren de demiş ki Huggy Wuggy versus Minecraft yapalım. Yapalım. Evet arkadaşlar, mükemmel bir Minecraft ordusu kurdum. <laughs> Ordunun komutanı karşınızda gördüğünüz gibi minik bir koyuncuk. Arkasında diğer Minecraft karakterlerimiz var arkadaşlar. Şimdi bunların karşısına bir tane Huggy Wuggy koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle ha bir tane hemen Huggy Wuggy karşılarına yerleştiriyorum. Yani şu ordu bu tek başına Huggy Wuggy'yi yenecek mi? Çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Başlatıyorum. Başlayın bakalım. Başla başla başla. Evet. Huggy Wuggy yemeye başladı şu an. Yemek gibi yiyor Huggy Wuggy. Oy. La geri zekalı Creeper. Abi Huggy Wuggy yiyordu yemek gibi löp löp löplüyordu hepsini ama o sırada bir tane Creeper geldi. Tüm arkadaşlarını patlatır mısın abi ya? Ordunun düşmanı bu Creeper. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz ki. Sen geliyorsun diğer arkadaşlarını patlatıyorsun. Creeper akıllara zarar. Bence Creeper'ı orduya koymamak lazımdı. Son bir yorum yapalım arkadaşlar. Sonra diğer yorumlarınızda diğer videolarda görüşürüz. Evet, son bir yorumda arkadaşlar Huggy Wuggy versus Mommy Long Legs demiş. Yapalım. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane Huggy Wuggy'yi koyduk. Karşılarına Mommy Long Legs koyacağız ama masum. Hemen koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi birbirlerine girdiler. on. Tamam. <laughs> Yani biraz karmaşık bir ordu oldu ama başlayın bakalım. Başladılar. Evet. Bakalım neler olacak. Şu an birbirlerini yiyorlar. Oy oy.
Abi bu kadar hızlı bitmez ki. Bir savaş böyle bir savaş gibi olsun. Bir saniyede yiyor. Şu Huggy Wuggy'ler var ya, cidden başa bela. Yani tabi Huggy Wuggy versus D on yedi yaparsanız işler değişiyor. D on yedi yok edemediği karakter yok. Evet arkadaşlar, bu videonun bu şekilde sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.